Herkese merhabalar kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Bugün kitaplardan bağımsız bir diziyi sonunda ısrarlarınız sonucunda izledim, bitirdim. Beynim yandı ama teorilerimle karşınızdayım. Neyden bahsediyorum? Reyting rekorları kıran ve inanılmaz sürükleyici, kaliteli bir yapım olan Yargı dizisinden. Gerçekten son zamanlarda gördüğüm en farklı, zengin kız fakir olan ya da tam tersi olmayan, abuk subuk konusu olmayan, aşırı dram olmayan ama aynı zamanda dramı ve aksiyonu içinde barındıran en güzel Türk dizilerinden birisi. Bugün İnci'nin katilinin kim olduğuyla ilgili teorilerimi size sunacağım. Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Çünkü her bölümde sizin gibi ben de katil kesin bu diyorum ama değişiyor fikirlerim. Ama artık kafamda yavaş yavaş şekillendi katilin kim ya da kimler olabileceğiyle ilgili varsayımlarımı sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız Yargı dizisinin katilinin kim olduğunu analiz etmeye başlayalım. Yargı dizisini zaten izleyenler bu videoyu izliyordur diye düşünüyorum ama izlemeyenler için de kısaca özetleyecek olursak, genç bir kızın cesedinin konteynerde bulunmasıyla olaylar başlıyor ve bu cesedin baş şüphelisi ise komiser ve savcının ailesinden olan Çınar diye bir çocuk. Çınar en başından beri masum olduğunu söylüyor ama bildiklerini de sakladığı için baş şüpheli olarak tutuklu yargılanıyor şu an gözaltı süreci boyunca. İşin aksi tarafı da şu, Çınar'ın avukatı Çınar'ı savunacakken ölen kızın, yani cesedin kız kardeşine ait olduğunu, İnci'nin olduğunu görüyor ve olaylar orada kopuyor. Çünkü hem davayı bırakmak istiyor hem de davadan uzaklaşmamak için baş şüphelinin avukatı olarak hayatına gizliden devam etmeye çalışıyor, ailesinden gizleyerek ve olayları çözmeye çalışıyor. Her bölümde de şaşırıyoruz çünkü bilmiyorum, görmedim, etmedim, tanımıyorum diyen her insanın aslında ölen kızla bir şekilde ilişkisinin ve muhabbetinin bir yerde çıktığını görüyoruz. Konuyu kısaca özetledim. İzlemek isteyenler Kanal D'de, P U T V'de ya da yurt dışı V P N'inden girenler için YouTube'da da videolar var. İlk bölüm zaten YouTube'da var. Bence eğer varsa vaktiniz güzel bir dizi. Agatha Christie'nin romanlarına benziyor. Çok severdim o tarz polisiye romanları okumayı. Gerçekten de son dakikaya kadar katilin kim olduğundan emin olamadığınız tarzda bir senaryo yazılmış. O yüzden senaristleri, yönetmeni ve tüm emeği geçen herkesi buradan tebrik ediyor, saygılarımı sunuyorum. Tamam, hazırsanız boş yapmayı bırakıyorum. Konumuza geri dönüyorum. Ben sırasıyla tüm şüphelileri Önemsizden önemliye doğru sıraladım. Şimdi Çınar'ın başta en büyük şüpheli olması, arabasında çıkan donelerin ve İnci'yi tanımıyorum demesine rağmen tanıması, birbirlerinin telefonlarında kayıtlı olması Çınar'ın yalan söylediğini ya da bir şeyleri gizlediğini gösteriyordu. Ama zaten ilerleyen bölümlerde şu an Çınar'ın uyuşturucu baronlarından korktuğunu, o yüzden de sessiz kaldığını, çünkü konuşursa ailesinin ve tüm sevdiklerinin canının tehlikeye gireceğini anlıyoruz. Bu yüzden İnci ile de tanışıklığının olmadığını söylüyor. Çünkü Çınar büfesinde çalıştığı okulda öğrenci olan İnci ile tanışıklığı daha sonrasında uyuşturucu çetesinden aldıkları hapları satmaya kadar geliyor. Ama buradan net bir şekilde anladığımız olay şu: Çınar'ın içten içe İnci'yi çok beğenmesi, hoşlanması, ona çok değer vermesi ve kesinlikle katilin o olmaması. Çünkü zaten İnci'nin öğretmeniyle evde karısına basıldığı akşamda yardım istemek için aradığı ilk ve güvendiği insan Çınar'dı. O yüzden Çınar asla katil değil. Birebir en azından İnci'nin ölümünden sorumlu olmadığını anlıyoruz. Olayları siz biliyorsunuz diye çok anlatmıyorum. Çünkü sondan başa doğru ilerlediğimiz için olay örgüsünün nasıl ilerlediğini biliyorsunuz. İnci'nin ölmeden önceki en son yanında olan kişinin Çınar olduğunu ve ona kıyafet getirdiğini, öğretmeninin karısının onu tartakladığı için burnu kanadığından dolayı o hırkanın arabasına düştüğünü ve İnci'yi sonra bir adrese teslim ettiğini görüyoruz. Şimdi gelelim ikinci şüpheliye, sizden gelenlere, ki bence enişte de değil. Eniştenin en büyük tedirginliği eşini aldattığını, yani aileni anlattığını İnci biliyor ve o akşam ya da herhangi bir akşam onları görüyor ve daha sonrasında da evde olmadığı için şüpheli görülüyor enişte, ama onun asıl büyük korkusunun aslında eşinin bu yalanlarının öğrenmesi olduğunu düşünüyorum ben. Asla birini öldürecek, özellikle yeğenini öldürecek cesarette ya da saykolukta bir adam olduğunu düşünmüyorum. Sırrı ortaya çıkacak diye çok gergin olduğunu ve bu yüzden de garip grup yüz hareketleri yaptığını düşünüyorum. Aranızdan birçoğu da öğretmenden şüphelenmiş. Öğretmenle İnci'nin yasak bir aşkı var. Öğretmen evli ve bir çocuk babası. Daha sonrasında zaten eşine yakalanıyor ve İnci'nin ölmeden önceki son gözüktüğü tartaklanma sahnesi de öğretmenin eşi tarafından yapılıyor. Seni öldürürüm vesaire diyorlar ama İnci'yi öldürenin ne öğretmenin ne de eşinin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yapamazlar gibime geliyor. Yani o kadar normal akışta olan insanların bu kadar çetrefilli bir cinayetten sorumlu olabileceğini, konteynere cesedi atabileceklerini düşünmüyorum. Zaten onların en büyük korkusu da şu anki baş şüphelinin onlar olması ve bütün donelerin eşinin ya da öğretmenin İnci'yi öldürmekle suçlanmasından dolayı kaçmaları ve korkmalarından kaynaklandığını düşünüyorum. Dördüncü şüpheli Ilgaz'ın babası komiserdi ama onun ilişkisinin de zaten yıllar öncesinde suçsuz yere İnci'nin babası Zafer'i hapse attığından dolayı İnci'ye verdiği burstan dolayı çekildiği fotoğraftan kaynaklandığını anlıyoruz.
Dolayısıyla Ilgaz'ın babasının asla böyle bir şey yapmayacağını ve yapsa dahi ortada delil bırakmayacağını da hemfikiriz diye düşünüyorum ve başkomiseri de böylelikle adaylar arasından uzaklaştırıyorum. Beşinci şüpheli İnci'nin babası Zafer Bey'den bahsediyorsunuz. Zafer Bey haksız yıla beş yıl cezaevinde yatıyor arkadaşlar. Zaten onun haksız yere yatmasında ve suçlanmasındaki en büyük vicdan azabını çeken de komiser Ilgaz'ın babası oluyor. Vefa borcu yüzünden de kızına, ailesine destek olmak isterken aslında daha da işin içinden çıkamadığı bir kör düğümün içinde hepsi şekilleniyor. Babanın her ne kadar katil olmayacağını, azmettirici ya da bu olayla direkt bağlantısının olmayacağını düşünsem de Yekta ile aralarında geçmişe dair olan bir sır olduğunu düşünüyorum. Bu arada son bölümlerde İnci'nin babasına yapmış olduğu çıkışmayı yersiz buluyorum. Orada sen hapisteydin, ben nasılsın diye sormadın da o yüzden böyle oldum da falan da filan da. Şimdi adam bir kere suçsuz yere hapis yatmış. Onun dışında annesiz babasız büyüyen, çok zor şartlarda yaşayan herkes var bu hayatta ve hepsinin torbacı ya da kötü yola düşmesi mi gerekiyor? Ya da bir babanın hapiste yatması, sana nasılsın dememesi senin bütün bunları yapmanda hak mı iddia etmen anlamına geliyor. Bu yüzden de bence İnci orada biraz kötü bir tepki verdi ve aman bunu izleyip gaza gelen arkadaşlarım, genç kızlarımız, genç delikanlı kardeşlerim varsa da sakın gaza gelmeyin. Çünkü siz ne anneniz ne babanız ne de çevrenizdekilersiniz. Siz kendinize yakışanı yapmakla görevli ya da bunu içinizden geldiği için yapan insanlarsınız. Dış etkenler çok zorlayıcı ya da çok kötü olabilir ama bu demek değildir ki sizin kesinlikle kötü bir yola girip suç işlemeniz gerekiyor. Haksız mıyım? Babadan sonra bir diğer şüpheli de Pars. Pars neden peki öldürmüş olabilir diyorsunuz? Çünkü kız kardeşiyle Ilgaz ayrılıyor ve ona acı çektirmek istiyor. Ama her ne kadar acı çektirmek intikam duygusuyla yanıp tutuşmak içinde bile olsa Pars'ın genç bir kızın cinayetinden sorumlu olacağını düşünmüyorum. Zaten aklımıza gelen isimler genelde bu tarz filmlerde ve kitaplarda katil çıkmaz, ters köşe yaparlar. Pars'ın şu an Ilgaz'a karşı inanılmaz büyük bir antipati ya da intikam duygusu beslemesinin en büyük sebebi kız kardeşinin üzülmesi, nişanı atması ve Ilgaz'ın kardeşini terk edip bir daha barışmak istememesinden dolayı kardeşi üzülüyor diye onun da canının yanmasını istiyor. Ama asla katil olduğunu düşünmüyorum. Şimdi sıra geldi katil kim ya da baş şüpheliyi kim olarak görüyorum. Hepinizin tahmini üzere geriye iki isim kaldı ve bunlardan bence katil olma ihtimalinin bir tık daha düşük olan ismini söylüyorum size.
Yekta. Yekta'nın asla katil olabileceğini düşünmüyorum ama bu işle bir bağlantısı olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar bütün doneler aslında Yekta'yı bize gösteriyor. Küpenin ondan çıkması, İnci'nin arabasının plakasını fark ettiniz mi bilmiyorum. Y T olması, Yekta'nın ismi ve soy ismi, büyük bir sevgilisinin olması, altında arabasının, çantalarının, paralarının olması, bütün yasak aşkı yaşadığı ismi Yekta'ya doğru döndürüyor bizi. Yekta ile yasak bir aşk yaşıyor olabilir ki bence yüzde doksan yasak aşk yaşadığı ya da bu uyuşturucu baronlarıyla arasını yapan isim Yekta. Çünkü Yekta'nın nedense bir sinsi, bir kurnaz tarafı var. Bunu zaten hepiniz fark etmişsinizdir. Ve biliyorsunuz maalesef her işte olduğu gibi işi hakkıyla yapan insanlar olduğu kadar arka planda karanlıklarla ileten, yürüten insanlar da var. Ben Yekta'nın bu tarz bir uyuşturucu baronları ya da çetesiyle işbirliğini yaptığını düşünüyorum. Zafer'in yani İnci'nin babasının hapse girdikten sonra Yekta ile bir yakınlaşma, dertleşme aşamasında bir yasak aşk ya da bu uyuşturucu çetesiyle onu tanıştırdığını, hayatını bak daha güzel yaşayacaksın, kafanı kullan gibi yönlendirmelerle kızın genç beynine girdiğini düşünüyorum. Daha sonrasında İnci de ona saf ilgisi olan Çınar'ı bu suça alet ediyor. Çünkü Çınar, Ilgaz'ın kardeşinden bahsediyorum, bir büfede çalışan, kendi halinde yaşayan bir insan ve hayatta kendini hiçbir zaman babasına da abisine de kanıtlamadığı için ortanca çocuk sendromundan dolayı ve yetersiz hissetme güdüsünden de eğer çok para kazanırsam benimle gurur duyarlar ya da kendimi iyi hissederim psikolojisinden başını böyle bir belaya sokuyor. Bana Yekta ile İnci'nin hem duygusal anlamda hem de bu tarz suç işleme aşamasında birbirleriyle el ele yürüdükleriyle ilgili bir hissiyat doğuyor. Bilemiyorum ama Yekta bu olaylara birebir yani direkt olarak dahil olmasa da olaylar bir şekilde Yekta'nın da bileceği bir boyuta geliyor. Tedirginliği de o yüzden zaten. Peki Yekta değilse baş şüphelim kim? Arkadaşlarım size tekrar vurgulamak istiyorum. Bu tarz dizilerde, filmlerde ve kitaplarda ters köşe yapılır. Esas kızın, özellikle mağdur tarafın en çok güvendiği insandan böyle bir kazık yediği dizinin ya da filmin ya da kitabın sonunda ortaya çıkar. Şu an Ceylin'in hayatta herkesten çok güvendiği kişi kim? Evet, Yekta'nın oğlu Engin. Ve Engin'in Ceylin'e kör kütük aşık olduğunu bence hepimiz anladık ya da en azından çok büyük bir zaafı olduğunu Babasını bırakıp Ceylin'le birlikte yürüyecek kadar ona hayranlık ve saygı duyduğunu farkındayız. Peki Engin nasıl suçlu olabilir? Direkt öldüren mi o? Olayların içine mi dahil oldu? Yoksa bir şekilde denk geldi ve olayı örtbas etmek onun üzerine mi kaldı? İşte bu bölümde çok net değilim ama olayların en son şekilleneceği ve en son görgü tanığı ya da en son İnci'yi yaşarken gören insanın Engin olacağıyla ilgili bir hissiyatım var. Şöyle bir şey de düşünüyorum. Şimdi en son Çınar'ın yanından ayrılıyor İnci. Ağzı burnu kan içinde, öğretmeniyle basıldığı için karısı onu tartaklıyor ve hiçbir şeyini almadan Ortaköy'de bir yerde bırakıyor Çınar onu. Başka bir adrese gidiyor. Nereye gidiyor? Bence Yekta'nın evine gidiyor. Yekta'nın evine gitmesinin sebebi de ondan yardım istemesi, zor durumda kaldığı için ya da sevgili, gizli aşk oldukları için Yekta'nın yanına gidip bir an önce bu sorunu çözmek istemesinden dolayı. Peki Yekta'nın yanına gittikten sonra ne oluyor? Engin orada oluyor. Belki Yekta ile eşi evde olmadığı için Engin'le karşılaşıyor. Ve Engin belki de aynı zamanda hem Ceylin'e aşık hem de İnci ile para karşılığı birlikte bile oluyor olabilir. Ya da bu suç örgütleriyle bir bağlantısı da olabilir. Ve İnci ile aralarında inanılmaz büyük bir tartaklanma, tartışma çıkıyor. İnci belki de başına bütün bunların babası ya da Engin yüzünden geldiğini söylüyor. Ve o sırada itişme kakışma derken İnci'nin bir yere çarpıp kasten olmasa bile kazara öldüğünü gören Engin inanılmaz panikliyor ve daha sonra ortadan kaldırmak için delili konteynera bir bavul içinde atıyor. Bu olayı Yekta biliyor olabilir ama Yekta bilse yılların avukatı delil bırakmadan ortadan kaldırabilirdi. Bu anca o panik halde insanın ne yapacağını bilmediği, psikolojide yapabileceği bir hata. Yani konteynera bavulun içinde eli dışarıda sarkık bir ceset atamazsın ve bu da anca toyluğun, heyecanın ve hata yapma lüksünün çok fazla olan insanlara bağlı olduğunu düşünüyorum. Yani arkadaşlarım, benim en büyük şüphelim bir Engin, İkincisi de Yekta ve belki de günün sonunda Pars'ın da Yekta ya da diğerleriyle bir bağlantısı çıkabilir ama bence Pars genel olarak Ilgaz'a sinir olan bir karakter. Cesetle, cinayetle çok alakasının olduğunu düşünmüyorum. Konunun içinde uyuşturucu baronları, yasak aşk ve gizli olaylar var. Ve en büyük kazığı da yiyeceği, en sürpriz yaşayacağı insan da Ceylin için Engin. Sadece Yekta ile belki Ceylin'in babası Zafer'in de geçmişe dayalı bir karanlık durumunun olduğunu ve birbirlerine gebe olduğunu düşünüyorum. Çünkü arabayı yaktırdı ona, Y T plakalı arabayı biliyorsunuz. Çünkü asıl orada büyük deliller vardı. Yekta ile İnci'nin aşk yaşadığı bir arabaydı ya da Yekta'nın da D N A'sı, saçı, kılı, tüyü bir şeyi vardı. Ben böyle düşünüyorum. Benim yargı dizisiyle ilgili teorilerim böyle. Sizin de yorumlarınızı merakla bekliyorum. Kaçırdığım noktalar olabilir. Çok dikkatle izlemeye çalıştım ama Bu kadar kısmı aklımda kaldı ve bu kadarlık kısımla da yürüttüğüm teorim budur arkadaşlarım. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum katilin kim çıkacağını. Bir sonraki videoma kadar beni özlerseniz Instagram'a bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.